Merhabalar arkadaşlar, ben HCC. Crysis 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Lafı uzatmadan devam direkt. Ben genelde zaten lafı hiç uzatmam. Direkt olarak oyuna giriş yapalım. Nerede kalmıştık? En son Fırtınanın Gözü'ydü herhalde bölümün adı. O bölümü bitirdim. Ondan bir sonraki bölüm. Nano giysiyi bozmuştu Hargreave. Yakalanmıştık sellere.
Bu da kafasız bir asker işte.
Evet. Tam da dediğim yerden başlıyoruz.
Prophet daha iyi olabilirdi.
İnşallah videonun sesleri iyidir.
En azından nano giysi hala tek parça. Önemli olan da bu. Giysiye girdikten sonra diğer problemleri de kendim çözerim.
Kulaklığımda biraz problem var da bu ara.
Ha, genç arkadaşım. Seni bu noktada bilinçsiz hale getiririm diye umuyordum ama nano giysin benimle işbirliği yapmıyor.
Hı hı, yapmaz. Benim nano giysim orospu çocuklarıyla işbirliği yapmaz.
Hadi artık şimdi başlayalım.
Yalnız çok korkutucu bir şey ya bu. Bu adamın yerinde olmak istemezdim yani. Alcatraz'ın yerinde olmak istemezdim. Şuna bak. Yani 4 tane yok 6 tane kamış böyle havadan geliyor bak üstüne doğru ve tuhaf tuhaf şeyler yapıyor nano giysiye.
Bu ihanet için gerçekten üzgünüm ama inan başka seçeneğim yok. Sefleri durdurmak adına bir şansımın olması için doğrusu nano giysiye, hem de tam bu giysiye ihtiyacım var.
Adamın iflahını söktüler ya. Basit bir asker. Ben şimdi onu söyleyecek.
Basit bir asker burada işe yaramaz.
Aga ben bu oyunu bitirmişim ya. Gerçek anlamda bitirmişim ya.
I don't understand what's going on.
Ya benim buralar İngilizce amına.
You're in, Prophet. Your suits learned the Ceph's nanosystems.
Türkçe olması lazım da.
You've got to go back. You're our best hope.
You twisted motherfucker! You knew!
Motherfucker.
You knew the suits were symbiotic. You knew what they'd do to my men. You turned them into dead men walking.
I turned them into post-human warriors. You're a soldier. Think of it as necessary sacrifice.
You lied to us!
Perhaps I was economical with the truth, yes. But what choice did I have? What choice do you have now? The Ceph are coming, Prophet. Soon. You think we'll defeat them with ordinary human soldiers?
Bu insanların kazanabileceği bir savaş değil.
This isn't a war ordinary humans could win.
Bari dublajını ben yapayım.
This is the future. Death's an inconvenience now. Nothing more.
Doğrusu hepimiz çoktan öldük.
We are all dead men walking.
Yeter giysinin amına koydun yeter diyor.
Durdurun. Öldürün ama nano giysiye zarar vermeyin. Kafasına sıkın.
Bakalım kafamıza sıkabilecekler mi?
İyi denemeydi teneke adam. Uyku vaktin geldi.
Uy. Yine birisi kurtardı bize.
Tara, hayır. Tara, beni dinle.
Tara da Hargreave'e ihanet etti. Hargreave bana ihanet etti.
Tamamdır, güvendesin. Ben CIA'denim.
Herkes birbirine takıyor yani şu an.
Özel harekat ekibinden. 3 yıl önce SEAL'dan ayrılıp bu işe başladım.
Adamın beynini klavyeye vurdu amına.
Prophet ve Gold'u getirmeleri için takımına emir veren benim. Ama o iş olmadı tabii.
Olmasın. Olduğu kadar olmadığı kadar. Hadi buradan defolup gidelim.
Tamam, bak. Daha sonra açıklayacağım, tamam mı? Şu anda Sefler burayı istila ediyor. Bizim Hargreave'i çıkarmamız lazım.
Çıkarırız.
Adam komple delirmiş. Gezegendeki iş bitirebilecek tek insan kendi kaldı sanıyor. Sefler hakkında hayati bilgiye sahip.
Hı hı.
100 yıl önce Tunguska'da onların teknolojisini çaldı ve o zamandan beri üzerinde çalışıyor.
Aha.
3 yıl önce babamın öldürüldüğü Lingshan'daki olayların arkasında da o vardı. İstilaya karşı koymak için bir planı var ve ne olduğunu öğrenmeliyiz.
Bakacağız yavrum.
Yönetim katında yuvalanmış. Şu tarafta. Yoğun güvenlik önlemleri var. Kimse onunla yüz yüze gelemedi. İnan bana ben de denedim.
Bir yüzü var mı ki acaba?
İçeri zorla girmelisin. Ben hızlı çıkacağım bir aracımızı koruyacağım.
Zor, kaba kuvvet. Bizim işimiz.
Onu dışarı getir, orada buluşalım. Herifi dışarı çıkarıp konuşturacağımız bir yere götüreceğiz. İletişimde kalıp seni bilgilendireceğim. Hadi şimdi git.
O silah ne biçim kurdu lan öyle? Öyle bir silah kurma şekli mi var amına koyayım? Ha? Ha? Al sana ha amına koyduğumu salağa. Silah var mı buralarda? Benim mermim yok da. Hoca mermim yok benim ya. Mal bunlar ya. Vallahi mal. Sel öldürmekten bıktım şu oyunda. Bu kadar basit bir iş yani. Ya ananız. Benim silahım gitti. Az önce silahım nereye gitti lan benim? Ha, benim silahım bu. Susturuculu bana göre değil. Şöyle olabilir. Ya bu değil ya. Bu lazer değil. Refleks zımbırtısı var ya, o olacak. Ha, şu olacak. Burada biri var mı acaba? Varsa öldürelim. Yak.
Özel harekat yolda. Öldü. Silah sesi. <laughs> Amına koy. Silah sesi. Silah sesi var lan. Ateş ediyorlar lan. Bir görünmez. Siktir. Yaşam belirtisi. Öldü. One tap baklavası. Şöyle, şöyle. Evet. <laughs> Ona bakayım dedim bir orada acaba şey mi var diye. Varmış. İkisi bir mi öldü lan? Ananı sikeyim. İkisi bir öldü. Karbon gitti adamlara. Ay! Öldü. Hedef nerede lan bizim? Ana, Crysis 1'deki giysi bak. Bunlara böyle prototiplerini koymuşlar sağa sola. Aç kapıyı Veysel Efendi, ben geldim. Yine kasvetli bir oda, ortam. Giriş yaptık. Hadi bakalım.
İşte buradasın. Decius nihayet geldi.
Tesius burada.
Hoş geldin. Bu kadar çok çabanın karşılığı bu mu? Bütün labirenti çözdükten sonra en azından ölmeden önce canavarı görmek isterdim.
Canavar? Hangi canavar?
Artık olan oldu. Buyur gel. Maskeleri çıkaralım. İşte ben buradayım.
Geleyim amcacım. Geleceğim amca. Vay be.
Şaşırdın mı? Ben şaşırırdım.
Yok, hiç şaşırmadım ama.
Şaşkınlığın tadını çıkar oğlum.
Bu ne biçim sallanıyor böyle ileri geri tuhaf tuhaf.
Ağrıyı giden bir kalp atışı ve mideye hücum eden o üstün salgılar.
Şuradan şunu alalım. Bu iş görüyor.
Çok güzel bir histir.
Hı hı, çok güzel bir his gerçekten.
Ben öyle bir şey hissedeli çok uzun zaman oldu. Belki 100 yıldır bütün zevklerim sadece zihinsel oldu.
Biraz boş konuşacak burada. Ya da bana boş geliyor. Ben çok fazla oynadığım için oyunu.
Ama Karl Rush reddetti. Ama ben ölümsüzlüğü seçtim. Prophet'ın giysisini ben giyerim diye umut ediyordum. Bize getirdiği silahları kullanırım, zırhını giyerim demiştim. Labirente girer ve canavarla kapışırdım. Ama şimdi...
Sen.
Sen... Prophet'ın başladığı şeyi sen bitirmek zorundasın.
Çık oradan Alcatraz.
Dur! Bekle. Bulmacanın son parçasını da yanına al. Masanın üstünde. O şırıngayı al.
Alayım amcacım. Alayım. Bal amcacım benim.
Al onu.
Emin miyiz hocam? Tam alıyorum ya. Bakışı böyle yavşak bakışı gibi ama. Demir şırınga da ilk defa görüyorum ha.
İşte orada Tunguska Operasyonu. Tüm kapıların anahtarı.
Aa, öldüm. Ananı, telefon elimden şey oldu. New York. Aa, bölüm bitmiş. Hemen diğer bölüme de geçelim. Kısa bir bölüm olduğu için. İki bölüm böyle bam diye birleştirelim. Görevinize vizörden bakabilir. Ne oldu lan? Heh, uyanıyoruz.
Bu bok çukurunu sevdiğim için değil herhalde.
İyi, ölmedik bu sefer, bir şey olmadı giysiye.
Onları mı bekliyordun? Neden kimseyi uyarmadın?
Kimi uyarsaydım? İnsanlığı mı yani?
Senin şaheserin bunak adam. Onlar burada, sen...
Evet Nathan, ev sahibi geri döndü.
Aa.
Tozu siliyorlar, kazanı ateşliyorlar, eski aile konumuna gömüyorlar.
Şu Crysis 1'deki yavşaklar. Bunun kafalarını buraya koymuş anasını satayım.
Bahar temizliğine başladılar. Ve dolabın arkasında yuvalanmış bir pislik buldular. Bundan mutlu değiller.
Elindeki tavuk mu lan onun?
Onları gerçekten suçlayabilir misin?
Vay aman abi.
İşte sonunda ölüm meleklerim geldi.
Ölüm meleklerin gelsin, ben kaçacağım.
Beni insanın zayıflığına geri götürecek yoldaşlarım geldi.
Çatışamam onlarla yani.
Ama çok geç geldiniz.
Direkt görünmez oldum. Anam.
Şimdi Prophet, onun zırhını al.
Orospu çocuklarına bak nasıl girdiler içeri.
Türün için saldır.
Ya ne anlatıyorsun ya?
İnsanlığın yarım yamalak yarattığı medeniyeti için saldır.
Hı hı.
Çık oradan Alcatraz.
<laughs> Evet, işte bu.
Çıkıyorum kanka, sakin.
Koş, koş. Hepimizi kurtar.
Bu kafayı sıyırdı bak. Bu nano giysiyi alamayınca bu baltayı sıyırdı bu amına koyayım.
Ben Jacob Hargreave. Komutan Lockhart öldü.
Zırh modu işe yarar mı burada? Yarıyormuş.
Ve kısa bir süre içinde ben de ona katılacağım. Prism tesisi de patlayarak kendini yok etmeye ayarlandı.
Ya normal şartlarda dur konuşsun da. Aç kapıyı.
Prophet'ın yaratık istilasını durdurmak için tek şansınız olduğunu da unutmayın.
Aynen öyle. Unutmayın.
Bu nedenle bu adayı tahliye ederken düşmanlığı bırakacak ve ona mümkün olan her türlü yardımı sağlayacaksınız.
Götler. Aynen. Bu adamı şimdi sevmeye başladım işte. Şu, kır bakayım şu kapıyı. Kır.
Tüm Prism tesisleri 10 dakika içerisinde patlayarak kendisini
Ya 10 dakika. Niye 10 dakika ya? 15 dakika olsun.
sona erdirilmiştir. Lütfen belirtilen kanalları kullanarak
Çıkamıyorum. Eyvah. İşimiz var ya. Ananı ölüyordum az gaz.
Gelebilirsen benimle çalışır karşında
Oğlum bu uzaylılarla çatışmaktan nefret ediyorum. Söylemiş miydim? Bak ölmedi mesela. Evet, seller bana saldırmıyor şu an. Öyle bir güzellik de var. Ama uzaylılara bak. Etrafında toplanacağım şimdi de. Öldü. Ohuhu. Ölsene oç. Ben öleceğim amına. Öldü öldü. Öldü, göt veren öldü. Herhalde öldü. Ölmüş olması. Bak mesela headshot. Ananın ne oluyor? Abi ölmen gerekiyor ama ya. Vallahi. Aşağı düştüm bir de. Ya illa gelip yumruğu böyle beynine vuralım mı abi? Hı? Böyle mi olacak? Bir görünmez o. Bak şimdi. <laughs> Çok zevkli bir şey ya. Vallahi. Ha, selmiş bu. Bunu vurmayalım. Ananı sikeyim, ben ölüyordum az kalsın. Yanlış hesaplama <laughs> hatası oldu. Öl lan öl. Önümde var, önümde. Varili yanlış bir şekilde patlattım için. Varil benim götümde patladı. Bir saniye abi. Ananı... Öl. Ah. Bunlar zor ölüyor bak bu. Bu oç zor ölüyor. Biraz da şunu mu kullansam ya? Gel lan buraya. Bu öldürüyor, bu iyi öldürüyor. Bak görüyor musun nasıl öldürüyor? Benim diğer silahım yok mu ya? Var. Bir dakika, az bir dakika. Burada da var bir tane. Ananı sikeyim, o ne? Şey gelmiş şey. Yağmacı. Onu öldürmek lazım. İlk önce bir görünmez olup şuradan tüymek lazım. Bak görüyor musun push? Şu silah işe yarar mı bunda? Yo, el bombam var. Gel gel gel. Amına koduğum gel. Bak bunu da yedin şimdi sen. Bak bunu da yedin şimdi sen.
Ama ölmedi. Öyle bir problemimiz oldu. Ağzıma sıçacak. Ha, öldü. Ama var ya <laughs> bir an hafiften doldurdum altıma. Ölmedi çünkü. Normalde 5 tane el bombası ölmesine yetiyor onun. Buraya çıkamıyoruz. Mermi varsa alik alalım ya. Alik. Alik ne la? Eyvah, ben yara yedim galiba. Hocam. Şöyle kaç bakayım. Abi ikisi de mermi yiyor ya. Nasıl? Ölsene ya. Öl ya. Burada tüpler müpler var. Neyse, çevrede uzaylı nüfusunu bayağı bir buradan olmadığı kesin.
Dinle beni Alcatraz.
Aynen buradan.
Hargreave asla numara yapmaz.
Ben de yapmam.
Bu yer komple patlayacak.
Aç şu kapıyı.
Oradan çıkmalısın.
Keşke bir tane şey alsaydım ya. 50 kalibre sökseydim oradan. Şimdi bir bırak da. Çalışmalar. Aa dur, bir tane var burada bir yerde. Adam vuruldu. Adam. Bu ne lan?
Devam et Alcatraz. Şehrin içinden köprüye doğru ilerliyoruz.
Bu ne lan?
Acele et.
Makineli yok mu şurada bir tane? Bunların ağzına sıçayım. Makineli yok mu bir tane? Var. Ver şunu bana. Ver. Şimdi ananızı siktim sizin orospu çocukları. Beni kızdırmayacaktınız. Gel buraya. Aa ne oldu yarra? Ne bu 50 kalibre var ya, adamı ters yatırır düz şamarlar. Eyvah ben öldüm. Ananın amına koyayım, ben öldüm. Yanlış, yine hesaplama hatası. Öldü. Bir kafanı göster bakayım. Nereye ateş ediyorsun lan mal? Ne oluyor? Çok güzel, çok güzel. Vay efendim, çok güzel oldu. Ne demek? Taktiksel seçenek ne demek lan? <clears throat> Sonlara yaklaştık ya. Oyun artık bitmek üzere yani. Tam 1,5 senedir Crysis 2 çekiyor.
Manhattan'a geri dönmem. Giysiyi kaybedersek her şeyi kaybederiz.
Giysiyi kaybetmeyeceğiz de. Şuradan bir zıplarsam giysiyi kaybetmeyeceğiz, evet. Direkt hiç o mallarla çatışmadan işimi hallettim ben. Gerisi umurumda değil moruk.
Ölümden sonra yaşam var mı acaba?
Ha, bizimki yine saçmalamaya başladı.
Ha, melekler ya da ateşten çukurlar. İnsan bu masalları zaman içinde unutuyor. Ama cehennem korkusunu öğrenen çocuğu hep içinde saklıyor.
İçmiş herhalde. Böyle konuştuğuna göre.
Bence ben yeterince ahiret zamanı gördüm. Bu sonuncusu da iyice cehennemin dibi oldu. Neredeyse 50 yıldır sanki tıbbi numuneymişim gibi süper soğuk bir jölenin içinde duruyorum.
Bak şimdi düzeldi.
Düşüncelerim makinelerin dar silikon koridorlarında fareler gibi cirit atıyor.
Hah.
Ekranların ve kameraların arkasında sıkışıp kalıyorlar. Uyumuyorum, dinlenmiyorum.
Dinlenmiyorum.
Kafamda sürekli artık parçası olmadığım bir dünyanın düşünceleri var. Yani bu ölümden sonra yaşamın bir örneği ise ben tümüyle yok olmayı tercih ederim.
Yani. Aynen abicim. Çatışacağız mı bunlarla ya? Bence çatışmayayım. Ben direkt böyle koşarak gideyim anasını satayım. Daha önce yapmıştım var. Şimdi de yaparım.
Zamanını boşa harcama Alcatraz. Köprüyü geç.
Lan geçeceğiz bir sus. Sus! Göt veren gelsen geç köprüyü. Her taraf uzaylı dolu. Amına koyayım. Bak ben bu götlerden nasıl kaçacağım? Görünmez olup kaçacağım. Başka şey yok. Salakları atlattım ya, dur. Yine mermi ver de lazım olur belki. Kaçtım ya, iyi. Sızdım. Köprü şimdi zaten yıkılmaya başlayacak. Az sonra bak şu kamyonun yanına geleyim bak. Evet, kamyonun yanına gelmeden. Arkadaş kaç oğlum, götü kurtar kaç. Kaç, tut tut tut. Tut, öyle bir yer tuttu ki tam böyle. O ne lan? Oh, otobüs. Geçmiş olsun. <clears throat> Zaten bir terslik olmazsa olmaz bak. Bu taksi bana burada çarpmasa olmaz abi. Evet, bölüm burada biter moruk. Bölüm biterse video da biter. Crysis'in son iki bölümü. Son iki. Bundan sonra bir bölüm daha var. Ondan sonra final bölümü. Evet. Crysis 2 sonunda bitecek. Bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Hoşça kalın. Ekim mi Kasım mı ne Call of Duty Modern Warfare 3 çıkacakmış. Onu çekeceğim kesinlikle. O şekilde kanala bir kitle oluşturacağız. Bu eski oyunlarla olmuyor.
Görüşürüz.